Evet arkadaşlar. Şimdi model uçağımızla ilgili biraz genel bilgi verelim. İskelet kısmını tamamladık gibi. Hemen hemen. Biz Atalar firmasının Martı modelini yapmak için yola koyulmuştuk arkadaşlar. Bakın bu da planımızdı.
Ve gereken tek parçamız bu.
Evet, şu anda bir tek bu kısım kaldı.
Bunu böyle kanatlara takacağız.
Evet, kanatlar ve gövdenin diğer kısımlarını sarmak için kullanacağız.
Ama bunu pek havalandırmayı düşünmüyoruz. Çünkü çok hassas bir şey. Aynı zamanda balsa ağacından yapıldığı için yani hemen çat diye ters düşerse aynı zaman kırılabilir. Ve biz bunu yapmak için çok emek verdik. Kırılmasını istemeyiz.
Aynen. Eylül'ün 11'inde falan başlamışız. İşte yaklaşık 17-18 gün olmuş bunu başlayalı. Plan üstünden gittik arkadaşlar. Bazı ufak tefek hatalar yapmışız. Mesela şunun için çalıştık ama bu aslında böyle bir parça, bu sadece görüntüyle alakalıymış şu yukarıdaki.
Evet, o yüzden ben bunu bir tane dolaba dönüştüreceğim. Ve bu bir uçak olacak yine. Yani geri dönüşüm, geri dönüşüm, geri dönüşüm.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ha, bir de kambur model. Daha doğrusu kanattaki kamburluğa dikkat çekmek istiyorum. Bakın kanat. Kanadın kesitini görüyor musunuz?
Evet, birazcık kambur şeklinde evet, o çünkü uçmayı sağlıyor.
Kambur şekilde. Ve bu tutulmayı. Hı.
Tam düz olsaydı birazcık daha ne desek
Zor olurdu değil mi?
zor uçardı diyelim.
Aynen.
Hem bunları böyle şöyle takmamız gerektiği için bunların rüzgarda tutuşuyor bunlar, uçuyor. Onun için de bunların böyle daire daha kolay uçacağını biliyoruz. Aynı uçak modelinde de böyle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.